13-14 yaşlarındayken evde kütüphanede bir kitap bulmuştum. Yazarın adı Erich von Däniken. Kitabın adı Tanrıların Arabaları. Daha sonra bu kitaba birçok ziyarete gittiğimiz evde, kitapçılarda rastladım. Ne anlatıyordu? Uzaylıların çok önceki zamanlarda insanlarla temas kurduğunu, Mısır medeniyeti başta olmak üzere Güney Amerika'daki Maya, İnka medeniyetleriyle vesaire temaslarda bulunduğunu ve hatta insanlığı geliştiren bazı teknolojileri de bu uzaylılar tarafından bize verildiği söyleniyordu. Piramitler vesaire. Hatta bunu da bir hayli delillendiriyordu. Bazı hierogliflerde, bazı resimlerde o dönemden kalan bazı heykellerde uzay gemisi görüntüleri, astronot kıyafetli kişilerden bahsediyordu. Çok ikna olmuştum. Çok heyecan verici bir şeydi 13-14 yaşlarındaki bir çocuk açısından. Daha sonra kitapçıda Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında bir kitap buldum. Bilim kurguya da meraklı bir çocuktum. Onu da alıverdim. Ne gerçek ne bilim kurgu tam anlayamıyordum. Ama o da beni ikna etti. Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru giderken böyle Karayiplerin biraz yukarısında işte o Bermuda'nın bulunduğu bölgede bir üçgen olduğu, Atlantis'in o üçgenin olduğu yer hemen altında yıkıldığını ve oradaki bazı gene belki de uzaylılardan gelen kristaller sayesinde ya da kristaller yüzünden oraya giden gemilerin battığını ya da gemiler batmasa bile insanların ortadan kaybolduğunu anlatıyordu. Hiç unutmam, elimde bir büyüteçle bir harita açtım ve Bermuda Şeytan Üçgeni'ni buldum. O haritayı o büyüteçle incelemeye başladım. Sonra o merakım devam etti. Okulda da o haritayı açıyordum, büyüteçle bakıyordum. İşin sonunda öğretmen annemi babamı okula çağırdı. Çocukta bir tuhaflık var diye. Bende bir tuhaflık yoktu. Çok ilginçti, çok inandırıcı geliyordu. Kendi içerisinde tutarlı bir evren veriyordu bana bu. Hem Bermuda Şeytan Üçgeni hem de Erich von Däniken'ın bu anlattıkları. Tabi zaman geçince, biraz yaş alınca bunlara inanmaz oldum. Bilimsel düşünce hakkında bir şeyler öğrenmeye başladım. Analitik düşünce konusunda kafam yorulmaya başladı. Neden sonuç ilişkisi nasıl kurulur? Bilimsel olarak nasıl ispat yapılır vesaire derken bunları çocukça bulmaya başladım. Oysa Erich von Däniken müthiş paralar kazandı bu işten ve dünyada birçok kişi tarafından okundu. Sadece Türkiye değil. Diğer taraftan Bermuda Şeytan Üçgeni de hem filmlerde hem romanlara konu oldu hem de birçok araştırmanın da konusu oldu aynı zamanda. Bunlar çocukça düşünceler midir? Sonra onu düşünmeye başladım. 13-14 yaşındayken beni heyecanlandıran bu fikirlere koskoca insanların inanması, onların zekaca gelişmemiş olduğunu mu gösteriyordu? Çocuk kaldıklarını mı gösteriyordu? Biraz onunla ilgilenmeye başladım. Yani o eski komplo teorici çocukluğumdan kalan da bir ilgiyle ve merakla fark ettim ki hayır.
Komplo teorilerine inanan insanlar zekaca geri değiller. Daha aptal değiller geri kalan insanlardan. Ya da başka alanlarda gayet başarılı olabiliyorlar. Yani çok başarılı bir mühendis, çok başarılı bir bilim adamı dahi hiç beklenmedik komplo teorilerine inanabiliyorlar. Bunun arkasında ne var diye düşündüm. Buradan o zaman komplo teorisi nedir? Komplo teorisinin bir tanımını yapmak gerekiyor. Sözlük tanımları da var komplo teorisinin. Komplo teorisi üzerine çalışan insanların da çalıştıkları disiplinlere göre farklı tanımları var. Ama ortak noktalarını şöyle bulmak mümkün. Komplo teorisi bir durumu, bir olayı gizli ve güçlü iktidar sahiplerinin kurduğu kumpaslarla izah eder. Karşımıza çıkan bir olay ve bir durum aslında en çok kullanılan terimlerden de biri de budur. Aslında en temelde bir takım gizli grupların gizlice bir araya gelerek kötü emellerini yerine getirmek amacıyla yaptıkları bir şey olarak ele alır. Bazı olayları, bazı olguları. Aslında bilimsel düşüncenin şüpheciliğinden faydalanırlar ve genelde şöyle başlarlar. Hiç şüphelendiniz mi? Hiç düşündünüz mü? Belki de hiçbir şey göründüğü gibi değildir. En çok kullanılan slogan da budur. Aslında bu şekilde yaklaşıldığında modernizm tarafından da yoğrulmuş insanların ilk aklına gelen şey olabilir, bir bakmak lazım olur. Çünkü şüphecilik bilimin önemli bir faktörüdür ve bize de öğretilmiştir. Şüphe duyun, öğrenin. Ama komplo teorilerinde bilimsel düşüncede olmayan şu taraf vardır. Komplo teorilerindeki söylenenler, komplo teorilerindeki tespitler sınanamaz. O hipotezleri sınamanız mümkün değildir. O vakit somut gerçeklerle, yani bilimsel metodolojide kullanılan somut gerçeklerle adım adım ilerleme meselesi burada ortadan kalkar. Çünkü somut gerçeklerle sınanamayan bir hipotezi çürütemezsiniz. Bu durumda komplo teorisi kendi içinde kapalı bir evren yaratır ve siz onu çürütmeye çalıştığınız sürece o kapalı evrene aslında hizmet edersiniz. Çünkü her komplo teorisinin ortaya koyduğunu çürütmeye çalıştığınızda size şu gelecektir, şu denecektir. Sen de mi komplo teorisinin bir parçasısın? Çok zordur komplo teorilerini çürütmek ya da komplo teorisini savunan bir insanı inandıklarının gerçek olmadığını ikna etmek. Biraz da bu inanç meselesidir çünkü. Fakat bu niye oluyor? Neden insanlar dünyanın düz olduğuna inanırlar? Neden bazı insanlar kızamık aşısının otizme yol açacağına inanırlar? Neden bazı insanlar dünyayı 5-10 ailenin yönettiğine inanırlar? Ve neden bunda bu kadar ısrarlıdırlar? Birçok sebebi var.
Şu son dönemlerde çok tartışılıyor. Komplo teorisi yeni bir şey değil. Belki insanlık tarihinden bu yana olan bir hadise komplo teorisi. Ancak günümüzde özellikle sosyal medyanın, internetin de ortaya çıkmasıyla beraber çok yayıldığını görüyoruz bu komplo teorisi meselesinin ve ciddi araştırmaların, komplo teorisi hakkındaki bilimsel araştırmaların son 3-4 senede arttığını gözlemliyoruz. Siyaset bilimi alanında, özellikle sosyal psikoloji alanında, bu iki alan temel olmak üzere ve bazı zamanlarda mukayeseli edebiyat incelemelerinde komplo teorisini anlamaya çalışıldığını görüyoruz ve birçok araştırma yapılmaya başlandı. Daha önceleri komplo teorileri hakkında elimizde teorik bir çerçeve yoktu. Çünkü çok fazla ciddiye alınmamış, çok fazla çalışılmamış bir konuydu. Daha ziyade popüler kültürün içerisinde yer alan bir alandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan bir ansiklopedi tam iki cilt Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki komplo teorilerini anlatıyor. Hakikaten bütün dünyada, bütün toplumlarda görebildiğimiz bir hadisedir komplo teorisi. Tarihin her döneminde görebilirsiniz. Her kültürde görebilirsiniz. Yani evrenseldir. Zamanı, sosyal sınıfları keser ve bir anlamda birleştirir. Demek ki insana içkin bir durumdur. Peki bunun sebepleri ne olabilir? Burada sosyal psikoloji bize biraz yardımcı oluyor. Şu öneriliyor, biraz bu konu üzerine ciddi olarak araştırmaya başlandığı dönemden itibaren. Evrimsel bir sebebi olabilir deniyor bunun. Neden evrimsel bir sebebi olsun? Şu sebeple. Avcı toplayıcı dönemden itibaren tehlikeleri tespit etmemiz gerekiyor. Grup içi dayanışmayı tesis etmemiz gerekiyor. Ve şöyle bir durum var. Tehlikeyi yanlış tespit etmek çok önemli olmayabilir. Hiç tespit etmezseniz hayatınız tehlikeye girebilir. O sebeple insanların evrimsel olarak komplo teorisine yatkın olduğu ileri sürülmektedir. Çünkü bir tehdidi tespit etmek gerçekten tespit edememektense hayatta kalmayı sağlayan bir durum olabilir. O sebeple biraz şüpheniz dahi olsa onu tehlikeli görmek, ona karşı savunma pozisyonuna almak ve kendi grubunuzu bunun için uyarmak ve grup içi dayanışmayı arttırmak. Birinci psikolojik sebebinin toplumsal psikolojiye ilişkin bu olduğu söylenmekte. İkincisi ise biraz daha bireysel. İnsanlar kaosun içerisinde düzen ararlar. Karmaşanın içerisinde bazı örüntüler görmek isterler. Gökyüzündeki bulutlara baktığınızı düşünün. Uzun süre bakarsanız birdenbire bir insan sureti, bir at, bir kelebek, artık ne isterseniz onu görmeye başlarsınız. Çünkü insanlar örüntüler, düzenler, tanıdıkları, bildikleri şeyleri görmek isterler kargaşada ki kargaşayla başa çıkabilsinler, kaosa bir düzen getirebilsinler. Hepimizde vardır bu. İnsanlık sayısız yıldızlara bakarak ne gördü? Biri kovaya benziyor, öbürü boğaya benziyor, öbürü yengece benziyor.
Sayısız objeye baktığınız zaman onları her türlü şekle benzetebilirsiniz. Ancak insanlar bir sürü uyaran arasında kendilerini rahat hissetmek, kendilerini güvende hissetmek için bazı örüntüler ararlar. Bu sadece doğa olaylarıyla ilgili değil, sosyal olaylarla ilgili de böyle bir durumla karşı karşıyayız. İnsanlar karmaşık, kompleks, izahı zor, birçok disiplinle ancak anlaşılabilecek, ya birçok farklı araştırma dalıyla anlaşılabilecek olayları ellerinde yeterli bunları anlama imkanı yoksa bir kaos olarak, bir kargaşa olarak görürler ve kontrolü yitirdikleri zannına sahip olurlar. Bu durumda insanlar ne yapacaktır? Bu karışık olaylar arasında bir örüntü, birer bağlantı bulmak zorundadırlar ki kendilerini rahat hissetsinler ve kaosa bir düzen getirmiş olsunlar. İşte bu iki durum, yani hem kargaşa içerisinde bizim bir örüntü, bir desen, bir pattern arama itkimiz, hem de tehlikeyi hemen tespit etme ve grup içerisinde dayanışma arzumuzun birleşiminin komplo teorilerine yatkınlığın psikolojik ve toplumsal psikolojik sebepleri olduğu söylenmektedir. Bir de buna şunu ekleyelim günümüz teknolojisiyle beraber. Algoritmaların birçok şey belirlediği bir dönemdeyiz. Çok basit bir örneğini, sadece YouTube örneğini verelim. YouTube'da herhangi bir komplo, benim başıma geldiği için söylüyorum. YouTube'da herhangi bir komplo teorisine ilişkin bir video izleyin. Bir süre sonra size önerilenler arasında onları görmeye başlayacaksınız. Başka bir konuda izleyin, o konudaki komplo teorileri gelecek. Bir siyasi partiyle ilişkili videolar izlemeye başlayın. O siyasi partinin görüşünün en uç noktalarının size önerildiğini göreceksiniz. Başka bir siyasi parti de olabilir bu. Parti önemli değil, siyasi görüş önemli değil. Onları izlemeye başladığınız zaman o konuyla ilgili en uç örnekler karşınıza çıkacaktır. Çünkü bu algoritmalar sizi o sitede en uzun süre tutmak üzerine kurulmuştur. Bu da en size beğendiğiniz bir konunun en uç örneklerine doğru itmektedir. Yani siz bir komplo teorisine şu şekilde ya da bu şekilde biraz ilgilendiniz diyelim, bir bombardımanla karşılaşmanız işten değil ve bir noktadan sonra kendi içinde kapalı o garip evrenin içine girersiniz. Bunu daha sonra sosyal medya ve dijital teknolojilerin demokrasi ve komplo teorilerini ve haber algılayışını nasıl etkilediğini anlatırken daha ayrıntılı olarak bahsedeceğim bundan. Ancak sosyal psikolojik, psikolojik ve aynı zamanda teknolojik sebeplerle komplonun altın çağına girdiğimiz söylenmektedir. Ama gerçekten komplo teorilerinin altın çağında mıyız? Yoksa hali hazırda zaten olan bir durumu biz mi abartmaktayız?